Ülkemizde terörün bitmesi hepimizin ortak arzusudur.
Yeniden Refah Partisi Çorum İl Başkanı Nuri Kuşçu, parti il binasında düzenlediği basın toplantısında P K K'nın silah bırakmasıyla ilgili süreci değerlendirdi.
Ama bu konuyla alakalı bizim derin endişelerimiz var. Daha önceki açıklamalarımızda da söylemiştik. Şu anda Suriye'nin kuzeyinde P Y D, Y P G'nin oluşturduğu yüz elli bin kişilik bir ordu kuruldu. Ve bu ordunun içerisinde de ağır teçhizatlı silahlar hariç tüm silahlar var. Ee, tabii ki bu örgütlerin çatısında K C K vardır. P Y D, Y P G, P K K bunun şubeleridir. Tek bir şubenin kapatılması terörün bitmesi anlamına gelmiyor. K C K kapatılacak mı? P Y D, Y P G feshedilecek mi? Bunlarla ilgili herhangi bir açıklama yok.
P K K'nın silah bırakma süreciyle ilgili kamuoyunun bilgilendirilmediğini savunan Kuşçu, bu silahlar nereye teslim edilecek, diğer örgütlere mi aktarılacak diye konuştu.
Ee, bununla beraber tabii ki bu fesihle beraber nasıl bir anlaşma yapıldı? Bununla ilgili bilgiler de yok. P K K silahları nereye teslim edecek? Diğer örgütlere mi aktaracak? Ne zaman teslim edilecek? Bebek katili Abdullah Öcalan'a umut hakkı verilecek mi? Tabii başkaları için Sayın Öcalan olabilir, e, kurucu önder olabilir ama bizim ve aziz milletimiz için her zaman o bir bebek katilidir, bir canidir. E, buna umut hakkı verilecek mi? Siyasetin yolu açılacak mı? Bu, bunun gibi endişelerimiz devam ediyor. E, yani P K K zaten bitmekte olan bir örgüttü. Dolayısıyla silah bırakmasının e, terörün bitmesi anlamına gelmediğini düşünüyoruz. Bununla ilgili endişelerimiz de devam ediyor. E, Türkiye bir federasyonlaşmaya mı gidiyor? Bunu da bilmiyoruz. Karşılığında, silah bırakmanın karşılığında ne vaat edildi? Bunu da bilmiyoruz. Bu endişelerin de e, bir an önce giderilmesi, gerekli açıklamaların yapılmasını da hükümetten bekliyoruz.